Kim cehennemden paçasını kurtarıp cennete gitmek isterse felte'tihi meniyyetuhu, eceli, ölümü ona gelsin ve huve yu'minu billahi vel yevmil ahir. O Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor bir halde. Ne yap et, nasıl yaparsan yap ama ölüm sana geldiğinde Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor olmaya gayret et. Demek ki bu birbirini öğüten fitneler, her biri geldiğinde işte benim helakım bundadır dediğimiz fitneler, bizi Allah'a ve ahiret gününe iman etmekten de geri bırakacak, alıkoyabilecek türden olan fitnelerdir. Cehennemden kurtulmak isteyen, cennete gitmek isteyen aman ha ne yapsın etsin, ölüm ona geldiğinde Allah'a ve ahirete iman ediyor olsun. Bunu nasıl yapabilir bir insan? Allah'a ve ahiret gününe iman üzerinde sebat etmenin sebeplerine tutup yapışarak, kendisini bundan alıkoyacak fitnelerden, belalardan, musibetlerden uzak durarak, fitnelere istişraf etmeyerek, gözünü dikip acaba ne oluyor, dur bakayım ne diyormuş, merak ettim ne anlatıyorlar diye her ağzını açana kulak kabartmayarak. Kalbiniz ve dininiz kardeşlerim, sahip olduğunuz en kıymetli sermayeniz ve hazinenizdir. Bir kimse her konuşana kulak veriyorsa, her anlatanı dinliyorsa, her gördüğü şeyi okuyorsa, bu kimsenin fitnelere müptela olması an meselesidir. Senin sahip olduğun en kıymetli şey dinindir yahu. Yani bu fitneler bizim için çok tehlikeli fitneler. Ne yap et, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kimse olarak ölmeye gayret et. Bütün cuma hutbelerinde, hutbe-i hacelerde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu şu ayeti biliyorsunuz. Ya eyyühellezine amenuttekullaha hakka tukatih. Ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla korunup sakının. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ve ne yapın edin, aman ha sakın ha, Müslümanlar olmaktan başka bir hal üzerinde ölmeyin. Ölüm size gelince ne yapın edin, İslam üzere olmaya gayret edin. Allah'a iman ve Müslümanlık ikisi aynı şeyler. Allah'a ahiret gününe iman, Allah'ı birleyerek ona ibadet etmek. Ne yapın edin Müslüman olarak, mümin olarak, ahirete iman eden bir kimse olarak ölün. Eğer cehennemden paçayı kurtarmak ve cennete gitmek istiyorsanız. Allah bana size muvaffakiyet versin. Kolay bir şey mi? Bunu kolay zanneden mağrur ve aldanmıştır.
Allah'ın nebileri kendi akıbetleri hakkında endişe edip Allah'a yalvarırken bunu kolay zanneden mağrurdur, aldanmıştır. İbrahim aleyhissalatu vesselam muvahhidlerin imamı, bizim kendi yoluna, milletine, dinine tabi olmayla emrolunduğumuz bu büyük nebi kendisini ve çocuklarını putlara tapmaktan koruması için Allah'a yalvarıyordu. Bizim nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbini dini üzerinde sebat ettirmesi için Allah'a yalvarıyordu. Demek ki Allah'a ve ahiret gününe iman eder bir halde ölmek öyle basit bir mesele değildir. Ancak Allah'ın tevfik verdiği, elinden tuttuğu kimselerin başaracağı bir iştir. Kim cehennemden kendisini kurtarmak ve cennete gitmek istiyorsa ne yapsın etsin, eceli geldiğinde, ölüm ona geldiğinde Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor olsun.